Diyarbakır Bismil'deyiz. Vatandaşları dinliyoruz. Özellikle tarım alanında çok büyük sorun var. Vatandaşlar tarımdan para kazanmaya çalışıyorlar ama gittikçe geriliyor bu kazançları. Neden? Çünkü mesela bakın bölgede yoğun bir şekilde mısır üretimi var. Ama geçen sene beş yetmiş beşe mısırı satabilmişler. Bu sene o kadar enflasyon oldu. Buna rağmen altı liradan verebiliyorlar. Burada büyük bir zarar var. İnsanlar bu üretimden vazgeçebilir. Pamuk üretimi iki yıl önce yirmi beş liradan sattıkları pamuğu geçen sene on üç liradan satabilmişler. Bu sene iyi bir fiyat olmazsa pamuk üretimi de bitebilir. Buğday, arpada yine kazançları son derece düşük. Enflasyon nerede? Köylünün kazancı nerede? GAP projesi bitmemiş durumda ve su sorunu devam ediyor. Mısır'da, pamukta su gerekiyor. Şimdi bu su içinde yeraltı su sondajları yapılıyor ve ileride başka illerde olduğu gibi obrukların ortaya çıkma ihtimali de var. Bu da önemli bir tehlike olarak ileride Bismil'i bekliyor. Velhasılı Bismil'de köylü, vatandaş, üretici sıkıntıda ve tarımdan vazgeçebilir. Yani millet son anlarını yaşıyor ve son ümitlerini taşıyor. Mısır üretimi konusunda o kadar yorgunluk var ve elde ettikleri kar son derece düşük. Pamukta hakeza böyle ve diğer ürünlerde de maalesef yerinde sayan fiyatlar var. Biz buradan Bismil'den iktidara sesleniyoruz. Köylüyü bu halde bıraktığınız takdirde ortada ne tarım kalır ne de köylerde yerleşim kalır. Bir göç hadisesi olur. Bu verimli toprakların değerlendirilmesi için üretimin teşvik edilmesi gerekiyor. Herkese Bismil'den selamlar.